Bugün çekim yasasını çok iyi kullananlar dünyayı çok kolay bir şekilde yönetmeye başladılar. Bilinçaltının farkındalığıyla hareket edenler zenginliğin en üst seviyelerine ulaştılar. Zenginliğe çok kolay bir şekilde ulaşılabileceğini de kanıtladılar. Bilinçaltının gücünü fark edenler sadece zenginliği kendilerine çekmekle kalmadılar. Hayatlarına mutluluğu, huzuru ve sağlığı da çektiler. Sadece yüz dolarla üç ay içinde bir milyon dolarlık bir servete kavuşmanın çok kolay olduğunu anladılar ve bu konuda da çekimler, yarışmalar yaptılar, videolar yaparak da bizlere sundular. Peki günün sorusunu soralım o zaman. Biz neden yapamıyoruz? Çünkü bizim mazeretlerimiz var. Onların ise hayalleri var. Bizler mazeretler üretirken hayatımıza daha çok olmazlar, aslalar, daha çok mazeretler çektik ve çekiyoruz da. Onlarsa hayallerinin peşinden koştular. Sadece hayallerini düşündüler. Hayalleriyle aralarına giren birçok engeli görmezden gelip sildiler. Tıpkı leoparın avına kilitlendiği gibi hayallerini dünyadan soyutladılar ve sadece odaklandılar. Asla pes etmediler. Leopar zaman zaman avını kaçırıyor. Avını kaçırdı diye kendini açlığa mahkum etmez. Tekrar deniyor. Başarana kadar tekrar tekrar deniyor. Sonuç olarak istediğine ulaşıyor, avını yakalıyor. Hayatı akışına bıraktığınızı düşünüyorsanız büyük bir hatayla karşı karşıyasınız. Hayat önünüze bir şeyler çıkartıyorsa bunu kendi istediği için değil, siz istediğiniz içindir. Fakirlik, yokluk, kıtlık kelimeleri, bu ve buna benzer düşünceler hayatınıza fakirlik, yokluk, kıtlık ve buna benzer olaylar çekecektir. Bolluk, bereket, sağlık, zenginlik gibi kelimeler ise ve buna benzer düşünceler ise hayatınıza bolluk, bereket, sağlık ve zenginlik gelecektir, çekecektir. Bizler düşüncelerimizle çelişmeyi seçtik. Bizler düşüncelerimizle savaşmayı seçtik. Ve doğal olarak hayallerimiz de hep bir kavga halinde. Pek, tab- pek tabii ki hayatlarımız ve karşımıza çıkan olaylar da mutsuzluk, kavgalar, korkular ve endişeler oluyor. Beğenmeyi, sevmeyi videoların altındaki bir tuşa basmakla gerçekleştirdik. Birçoğumuz onu bile yapmıyor. Sevgi mimiklerle ve duygularla daha güçlü hale gelebilir. Sevgi sadece bir kelime, sadece bir söz değildir. Sevgi insanın her gün, her saat, hatta her an yüreğinin çağlayan gibi, şelale gibi kıpır kıpır olma halidir.
Evrene sadece sevginizi verdiğinizde bile hayatlarınız müthiş olacaktır. Bolluk, bereket, zenginlik ve sağlık gibi sizi mutlu edecek tüm olaylar hayatınıza akacaktır. Hayatlarında şükür, teşekkür ve minnet duygusu olmayanlar nankörce bir hayat sürdüklerinin farkında bile değiller. Şükür, teşekkür ve minnet duygusu sevginin elle tutulur, gözle görülür halinin yarısıdır. Diğer yarısı da paylaşmaktır. Paylaşmanın bir standardı yoktur. Kimisi ekmeğini paylaşır. Kimileri az da olsa parasını paylaşır. Kimileri hayatlarını paylaşır. Kimileri de sevgisini paylaşır. Paylaştığınız bir duygu da olabilir. Bir madde de olabilir. Ama ne olursa olsun, ne olur içinde sevgi olsun. Sevgiyle kalın.